Kaşlarımız daha tedavi başlar başlamaz neredeyse hemen dökülüyor. Ve bunun bir tür boya, bak elimde kalemim var ama bunun boyanması veya çizimiyle ilgili bilgileri senden istiyorum.
Tabii ki seve seve. Aslında şöyle, bizler çocuk yaşta ve genç yaştayken kaşlarımız gür, oldukça dalgalı. Benim kaşlarım öyleydi, kıvırcıklı. Belli bir yaştan sonra kaşlarımızda <laughs> dökülmeler ve seyrelmeler oluyor. Bu bir gerçek. Ya da yanlış kaş alımı sonucu kaşlarda küsmeler oluyor. Ya da
O kaş küsmesi doğru diyorsun yani.
Doğru.
Küstürebiliyoruz kaşları da.
Kesinlikle doğru. İşte sonrasında diyorlar ki bu kaşlar tekrardan canlanabilir mi? Zaten yine ne yapabiliriz? Nasıl güçlendirebiliriz? Nasıl onları yeniden aktif hale getirebiliriz? Bunları yine sizlere püf noktalarını vereceğim. Ama diyelim ki kaş makyajına başlamadan önce doğru ürünü almak, doğru ürün sahibi olmak çok önemli. Bunun için de bir kaş kalemi, kaş farı, kaş jeli olması gerekiyor. Her bayanın eminim ki çantasında var ama bazı bayanların çantalarında yanlış ürünler var maalesef. O yüzden bir mağazaya gittiklerinde muhakkak bir uzman yardımı alsınlar. Şimdi kaş makyajına başlamadan önce buyurun siz bana bir soru
Şu malzemeleri bir daha alayım. Ve her hanımın çantasında, kadının çantasında olması gereken kaş malzemesi neydi? Söyle, ben not alacağım <laughs> çünkü bende yok.
Şöyle kaş kalemi olabilir, kaş farı olabilir yahut kaş jeli olabilir.
Kaş jeli. Tamam, anlaştık.
Yani kaşlarını boyarken kendini nasıl rahat ve mutlu, huzurlu hissediyorsa o olabilir. Yani hiç fark etmez. Yeter ki o kaşı muntazam bir şekilde, soft ve doğal şekilde yapılabilmesi çok önemli. O görüntüyü verebilmesi çok önemli. Şimdi kaş makyajına başlamadan önce bu ürünlerimizi önümüze dizdik.
Tamam.
Kaş kalemimizi ve kaş jeli de olsun muhakkak. Çünkü kaş jeli kaşlarımızı fixliyor. Yani gün içerisinde kaşlarımızın dağılmasını ya da farklı yönlere gitmesini önlüyor kaş jeli. Muhakkak çantalarında bir tane kaş jeli olsun. Şimdi bizler kaş makyajımıza başlamadan önce şöyle bir kalem ya da fırçaları. Şimdi A kısmı var. A kısmı kaşımızın başlangıcı. C kısmı kavis bölgesi. B kısmı kaşımızın bitiş noktası. Peki biz bu doğru noktalara sahip nasıl olabiliriz? Doğru nasıl işaretleyebiliriz? Tabii ki bunun da bir yöntemi var. Burun kenarından. Şöyle burun kenarından başlangıç noktası. Burun kenarı, tam burun kenarı. Yani göz pınarımıza denk gelecek şekilde. Hatta biraz daha ilerisi. Bu bizim için doğru bir nokta. Biz buna A noktası diyoruz. Oraya hemen işaretliyoruz.
Aynanın karşısında baktın kalemle çat koydun işareti. Güzel.
Şimdi C noktasını nasıl bulacağız pekala? C noktasında yine aynı şekilde burun kenarından göz bebeğimizi ortalayarak, yani C kavis noktası, Tam göz bebeğimizi ortalıyoruz. Aynı şekilde orayı da işareti koyuyoruz. Sonrasında da B kısmı. B kısmı neydi? Kaşımızın bitiş noktası. Değil mi? Yalnız şuna çok dikkat edilsin. Gözümüzün bitiş noktasından baz alıyoruz. Yine burun kenarından şu şekilde. Tam şu şekilde. Evet. Burası da bizim bitiş noktamız. Eğer biz kaşımızı çok aşağıya doğru çizersek bu bizi gün içerisinde yorgun, bitkin, olgun bir ifade verir yüz hatlarımıza. O yüzden bunu yapmamak için bu dediğim teknikle eğer kaş ölçümünü alırsa hanımlar bu problemi ortadan kaldırırlar.
Peki bütün yüz hatları için, yani mesela benim yüzüm bak farkındaysan ince uzun. <laughs> Benim yüz yuvarlak. İnce uzun yüz hatları var, çıkık elmacık kemikleri var, alın yapısı daha geniş olanlar var. Herkes için mi bu A, C ve B sistemi geçerli?
Herkesin kaş, yüz, göz şekli farklıdır. Bu vermiş olduğum oran benim altın oran ölçüsü. Çünkü benim sizinle yüzüm aynı değil. Ya da bir başkasının yüzüyle aynı değil. Bu vermiş olduğum altın oran ölçüsüyle kaşlarını, çünkü işaretler belli, noktalamalar belli. Bu şekilde çizim yaparak kaşlarına şekil verirlerse eğer Neslihan Hanım, doğru kaş biçimini vermiş olurlar kendilerine. Ha bir de şu var.
Harika.
Şimdi ben size şey de anlatmak istiyorum. Kaşları boyarken nasıl boyamamız gerekiyor? Eğer kaş kaleminiz varsa kaş kalemini lütfen dikey yapmayın. Bu sizin kaşlarınıza sert bir ifade verir. Kaşlarınızı her zaman yatay olarak kalemle boyayın. Ve hafif hafif.
Yani gidişatı yönünde yumuşak yumuşak böyle, ay nasıl güzel anlattım ben. Sen devam et Nilüfer, ben hiç karışmayayım.
Ama tabii şöyle bir şey var Neslihan Hanım. Şimdi genelde bizim hanımlar şu hatayı çok yapıyorlar. Kaşlarını boyarlarken. Çok sert bırakıyorlar önleri. Yani önleri sert bırakmamaları gerekiyor. Çünkü önleri sert boyadıklarında çok kızgın bir ifade ve sert bir ifade oluyor. Bunu yapmamaları için mümkün mertebe buraları hep soft bırakıyoruz. Ve kaşlarımızı kesmiyoruz. Çok uzunsa kesin ucundan. Kaşlarınızı kesmeyin. Kaşlarınızı bırakın doğal haliyle yukarı doğru tarayın. Şimdi artık yeni moda kaşları tarayıp daha dalgalı, daha doğal durması. Yeni moda. Şimdi böyle. Çünkü kaşlar kesildiği zaman burası böyle aşağıda kalıyor. Burası böyle tepede kalıyor. Hoş bir görüntü olmuyor. Bırakın kaşlarınızı fixleyin, yukarı doğru tarayın. Çok daha hoş bir görüntü olur.
Nilüfer, Covid modası diyorum ben ona. Covid-19 modası. Ben bir ara böyle gözlerimi açmak zorunda falan kaldım. Sen ne anladın?
Mesela ben inanmayacaksın. Eskiden ip kullanamazdım. Bilmiyordum yani kullanmayı. Hep de böyle ip kullananlara hayran kalmışımdır. Kuaföre gidiyordum, kızı helal olsun ya nasıl yapıyor falan filan derken aldım ipi elime. Baktım videolarını izledim. Hiç zor değilmiş dedim. Sonra kendim yapmaya iki gün.
<laughs> Onu da bir ara senden öğreneceğiz. Peki, şimdi hiç kaşın olmadığını varsayıyoruz Nilüfer. Varsaymıyoruz. Çoğu Pembe İzler Kadın Kanserleri Derneği'nin birçok takipçisinin bu şeyi var. Hiç kaşının olmadığını varsayalım. Nasıl bir yöntem? Yine A, C ve B sistemi kesinlikle olması gereken sistem. Kendilerini iyi hissedecekleri ve rahat ve çok rahatsız etmeyecek şekilde nasıl boyayabilirler?
Şimdi bu elimdeki bir ip. İnanın buna ben bugün çalışmadım. Sizlerle doğru kaş şeklini nasıl verebilirim kaşıma? Nasıl yapabilirim? Hani düzgün nasıl çizebilirim mi göstermek istiyorum. Şöyle bir ip. Evinizde vardır böyle bir ip. Az önce ne dedim? A başlangıç, C kavis, D bitiş. Buraları işaretledik. Bir çizgi çizin. Çizdik mi? Sonrasında o çizdiğimiz yerlere çizginin üzerinden bu ipi nasıl boyayacağınızı söyleyeceğim size. Evinizde, çantanızda, makyaj çantanızda eminim ki bir gloss vardır. Ruj. Ama mat olsun, ama kalıcı olanlardan olsun. İncecik boy.
Tamam.
İpi şöyle çekiyoruz. Elimize hafif parmaklarımızı alalım. Şu şekilde yapalım ve boyayalım.
Mat ruju hafifçe elimize sürüp ipi boyuyoruz.
Evet. Hafif öyle. Sonrasında o işaretlediğimiz yerlere hafifçe tık, tık, tık. İşaretledik mi? İşaretledik. Sonrasında her iki tarafı da aynı şekilde.
Güzel.
O işaretlediğimiz yerlerin tam üzerine gelecek şekilde boya, oraya da hattımızı verdik. Aynen düz. Çünkü biri yukarıda olmayacak.
Güzel.
Ne yaptık? İşaretlediğimiz yerlerin tam üzerine koyduk. Amaç burada düzgün çizgi çizmek. Yine aynı şekilde alttan yine kavis yani C kısmına geliyorum.
Harika.
Yine aynı şekilde. Bunlar bize ne verecek? Bu çizgiler bizim düzgün hat çizmemize yardımcı olacak. Diyelim ki ben bunu yapamadım, ben bunu yapamadım.
Evet.
İnanın hiçbir zorluğu yok. Aynı karşısında sadece 5 dakika çalışmanız yeterli olacak. Bunun mantığını anlamak önemli olan. Mantığını anladığınızda kusursuz bir kaş çizdiğinizi göreceksiniz.
Dediğim gibi her zaman kaşları boyarken başlangıçlar soft, hafif, ortalara doğru. Yani ombre dediğimiz olay var ya Neslihan Hanım.
Hı.
Ombre gibi.
Saça uygulanan şu.
Aynen. Her zaman açıktan koyuya doğru gidiyoruz. Birinci kural. Her zaman makyaj yaparken de böyle. Her zaman soft renkleri tercih etmeliyiz. Eğer koyuya gideceksek. Yani şöyle düşünün. Ben renkleri de kendi aralarında sınıflandırıyorum. Bak yine dilim dönmedi. <laughs> Şöyle.
Senin söylediğin bazı sözcükleri benim hayatımda kulağım duymadı. Sen ne anlatıyorsun merak etme.
Ya sizi o kadar çok seviyorum ki. Ya enerjiniz o kadar iyi geliyor ki ben bugün söyle sayıptır.
<laughs>
Şimdi artık malum Ramazan ayına giriyoruz. Gece sonra
Ay evet.
sarma sarıyorum bir taraftan, bir taraftan da sizi izliyorum böyle. Yani dedim ki bu kadını çok seviyorum. Yani bu kadının enerjisi çok güzel dedim ya. İnanın İnşallah bu kötü günleri bir an önce atlatırız sizinle.
Çok teşekkür.
Hem canlı yayın aynı zamanda böyle bir kahve içmeyi çok isterim.
Aa, bir gün Pembe İzler Kadın Kanserleri Derneği'nin organizasyonlarında kesinlikle geliyorsun. Bunları ben sana tek tek göstereceğim ve bizim gelen, atlatan, savaşan kadınlarımıza kaş teknikleri, makyaj teknikleri hakkında püf noktaları senden alacağız. O konuda çok rahatım ben. O yüzden ne zaman istersen. Peki.
Seve seve. Ben varım her zaman. Yaptığınız bütün işler
<laughs> Nilüfer, peki tamam, çizimi bu şekilde yapabiliyoruz. Koyudan, açıktan koyuya doğru gidiyoruz. Asla unutulmaması gereken kısımlardan biri bu. Peki biraz daha son derece bitkisel, zarar vermeden herhangi bir şekilde kullanılan ilaçlara görülen tedavilere rahatsız etmeyecek biçimde. Küsme demeyelim ama biraz daha güçlendirmek, kaşların biraz daha canlanmasını sağlamak için ne gibi doğal yöntemler kullanılır?
sarımsak. Hatta onu bile yutun.
Oo.
Yani sarımsak biliyorsunuz bin derde deva olan bir bitki. Yani inanın ben bile onu hatta çiğ çiğ yiyorum bazen. Tabii şimdi dışarı çıkmıyorum. Rahatça yiyebiliyorum evde. Çünkü sarımsağın faydaları anlatmakla bitirmez.
Yani şimdi tabii biz hani gıdasal olarak herhangi bir şeyi hiç kimsenin tedavisine uygun olup olmadığını bilmeden söyleme şansına sahip değiliz. Ama evet, o sarımsağı sürecek miyiz?
Sarımsağı kesinlikle, mesela örnek veriyorum, kesin böyle sürün kaşlarınızı. Çünkü o evet, kıl köklerini güçlendirecek.
Ciddisin.
İçerisindeki bir madde var onun. O kıl köklerini böyle yeniden bir coşturuyor, bir canlandırıyor. Bir. İkincisi yumurta sarısı. İnanılmaz iyi geliyor. Yumurta sarısını sürün, 20 dakika bekletin, sonra ılık suyla yıkayın. O da çok iyi geliyor. Badem yağı, biliyorsunuz bunlar çok böyle klasikleşmiş ama bilmeyen bayanlarımız, hanımlarımız da var. Bunu yapabilirler. Badem yağı, Hint yağı, o da çok faydalı. Hemen düşünüyorum, düşünüyorum. Çünkü ben Geçmişte başıma bir olay geldi bu kaşla ilgili benim de. Bu kalıcı makyaj çıktığında bir bayana gittim ben. Bundan yıllar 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 önce. Bana çok kötü bir kaş yaptı. İnanılmaz kötü kaş yaptı ve ben hayata küstüm diyebilirim size. Onu sildireceğim diye neler yaptım ve sonrasında kendi kaşlarımı kendim yaptım. Ve sonrasında
Sonra da kaş uzmanı olayım ben dedim. Bu böyle olmayacak.
oldu Neslihan Hanımcığım. Ve bir ikincisi, size bir püf noktası daha vermek istiyorum. Kazıyın. Kaşları kazıyın. Mesela kaşlarınız yok diyelim. Kaşlarınızı güçlendirmek istiyorsunuz köklerini, değil mi? Kazıyın kaşlarınızı. O çıkacak olan kaşı daha çok güçlendiriyor. Çıkmayan kaşları böyle tüyle, ayva tüyleri vardır ya, onları daha da çok güçlendiriyor mesela. Daha güçlü.
Aa, çok çok ilginç bilgiler. Nilüfer, çok keyifli ve çok güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederim. A, C ve B'yi asla unutmayacağım. Muhakkak. Sonrasında yayınlarda tekrar bir araya geleceğiz.
Her zaman.
Çünkü ben şuna çok inanıyorum. Bizim kanser çok kolay bir hastalık değil. Ama kimse kusura bakmasın, hayata küsmek de doğru olan yöntem değil. O nedenle senden daha alacağımız çok bilgiler var.
Bir şey söylemek istiyorum.
Şimdi, lütfen.
Lütfen siz söyleyin, sonra söyleyeceğim. Lütfen. Lütfen.
Saat 20, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. açılış günü aynı zamanda.
Evet, ben de İstiklal Marşı'nı okuyacağım annemle beraber.
23 Nisan.
Ben de hatta saat içerisinde hemen canlı yayınımızı yaparız dedim.
Ah!
Bilmiyorum saat yarım saat oldu mu onu da bilmiyorum ama şunu çok kısa bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Hepimiz insanız ve hepimizin başına her an her şey gelebilir.
Kesinlikle.
Yani hayat kesinlikle küsmemek gerekiyor. Eğer başımıza bir şey geldiyse de onunla da yaşamasını tabii ki de öğrenmek gerekiyor. Yani ben mucizelere de çok yürekten inanan bir insanım. Her şey Allah tarafından, bunu da çok iyi biliyorum. Hepimiz için her şey bir sınav bu hayatta. İnşallah bu kötü hastalık kim başına geldiyse bir an önce Allah kurban olduğum ya Rabbim acil şifalarını versin. Hepimiz için.
Amin cümlemize.
Günlerde bir an önce geçer gider inşallah. Ben yine söylüyorum, her canlı yayın ya da başka bir şey değer verdiğim, sevdiğim insanlarla böyle sohbet ederken eğer sürçülisan ettiysem bu da affola. Çünkü çok heyecan yapıyorum. Bu benim yapımda var maalesef. Elimde değil maalesef. Yanlış bir şey söylediysem affola.